A K P'nin yürüttüğü Türkiye Cumhuriyeti'ni yıkma politikası Bilecik'te de Türkiye Cumhuriyeti'ni ibarelerini kaldırma ile devam ediyor. Bugün Ziraat Bankası'ndan Türkiye Cumhuriyeti ibaresini kaldıran güruh Barzani'ye, P K K'ya vatanımızın topraklarını vaat ediyor. Buradan ilan ediyoruz. Türkiye Gençlik Birliği ve Cumhuriyet değerlerine sahip çıkan yurtseverler olarak Mustafa Kemal Atatürk'ten aldığımız Cumhuriyet devrimini koruma vazifesini sonsuza kadar devam ettireceğiz.
Atatürk gençliği görev başında.
Atatürk gençliği görev başında. Atatürk gençliği görev başında. Bu başıbozuk ve ihanet dolu planlarınızla tarihin çöplüğüne gideceksiniz. Eğer siz Türkiye Cumhuriyeti ibaresini yeniden tabelalara koymazsanız bu tabelalara Türkiye Cumhuriyeti ibaresini yerleştirmeyi biliriz. Milletimizin onurunu lekelemeye çalışanlar yine o büyük Türk milletinin ayakları altında kalacaklardır.
Gençlik vatan savunmasında.
Gençlik vatan savunmasında. Gençlik vatan savunmasında.
Cumhuriyet değil A K P yıkılacak.
Cumhuriyet değil A K P yıkılacak. Cumhuriyet değil A K P yıkılacak.
Ulan A K P'yi yıktırmayın lan! Recep Tayyip Erdoğan'a laf söyletmem bak. Ayağımın altına alırım, zincir gibi ezerim.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili ol- ol- olabilirler.
Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakr zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte, işte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene.
Basın açıklamamız burada sona ermiştir. Hepinize teşekkür ediyoruz.
Cumhuriyet değil, A K P yıkılacak.
Cumhuriyet değil, A K P yıkılacak.